Hazırlamayı düşündüğüm eğitim serisini web sitemden takip edebilirsiniz. Bunun için YouTube linkine tıkladığınız zaman React Native postuna tıkladığınızda burada bir liste olacak. Şu an tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. İki tane proje olacak. Proje bir de sadece temel konular olacak ve teorik bilgiler olacak. Da çok da bir e, tasarım vesaire bir şey geliştirmeyeceğiz. Bir uygulama yapmayacağız. Ama orta ve ileri seviyede e, orta seviye konular ve aynı zamanda bir proje geliştirerek devam edeceğiz. E, projenin yayınlanma tarihleri burada yazmaktadır. Üyeler öncelikli olarak zaten videoyu ben paylaşır paylaşmaz direkt görecekler. Herkes açık tarihleri de bu tarihlerde olacaktır. Onun dışında GitHub linkleri, YouTube linkleri ve videoların uzunlukları da yine aynı şekilde burada yazacaktır. Eğer şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdi projemizde e, yönlendirme işlemleriyle, navigate işlemleriyle devam edeceğiz. Şimdi ben bu arkadaşa tıkladığım zaman benim bu ürünümün detay sayfası gelsin ve ben de daha sonra bunu sepete ekleme gibi işlemler yaparak devam edeyim. Şimdi bizim sayfalarımıza baktığımız zaman burada bir F A V screen, home screen ve product screen olduğunu görüyoruz. Ee, aslına bakarsanız bunun ismi de yanlış yazmışız. Aslında bu sayfanın ismi bizim card screen olması gerekiyordu. Çünkü kartlarımızı burada göstereceğiz. Neyse, problem değil, bu şekilde kalsın. Şimdi ben buna tıkladığım zaman detay sayfasına gitmesini istediğimi söyledim. Şimdi ben burada hemen bunun yerini buluyorum. Cafe card item ve şeyimiz bu. Şimdi ben öncelikle yukarı tekrar geleceğim. Ve burada diyeceğim ki ee, şöyle bir kütüphanesi var. Bunu ben de hazır bir gelmiyor. Kopyala yapıştır yapacağım o yüzden. Diyeceğim ki React Navigation içindeki navigate diyeceğim. Ve buraya const navigation eşittir use navigation diyerek bunu ekleyeceğim. Daha sonra bu arkadaşın tıklandığı zaman, yani on click eventinde bunu kullanacağım. On click ee, pardon on click değil, özür dilerim. On press, şeyden alışkanlık. Şöyle diyeceğim. Tekrar burada ne diyeceğim? Navigation nokta navigate, yönlendireceğim yer ve daha sonra yönlendireceğim sayfanın ismi. Şimdi bizim normalde bunun için bir sayfa oluşturmamız gerekiyor. Ama şöyle birlikte bir bakalım. Burada mesela F A V sayfası varmış. Buraya tekrar gelelim, F A V diyelim. Hemen buna tıklıyorum. Görmüş olduğumuz gibi F A V sayfasına geldi. Aşağıda tanım olduğu için direkt bu şekilde geldi. Şimdi şöyle yapalım hemen. Burada top screen'imiz var. Ee, buraya yeni bir tane daha sayfa oluşturalım şuradan. Ve ismine diyelim ki detail diyelim. Ve bu da detail screen'i açsın bize. Şöyle R N F S. Evet, tamam. Buraya da tekrar geliyorum. Ne diyeceğim? Detail screen diyeceğim. Evet, şu an bakın. Ee, aşağıda dört tane alan oldu. Şimdi onu da yok edeceğiz zaten, göstereceğim ama şu an sadece Oluştur, e, oluşturmuş olalım. Onu da en azından görmüş olalım diye. Şimdi ben burada bu arkadaşa bakın tıkladığım zaman detail screen geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda ben buna tıkladığım zaman da nereye gitsin istiyorum? Detail'a gitsin istiyorum. Hemen tıkladım. Görmüş olduğumuz gibi detail'ımıza gitti. Ama ben burada bu arkadaşın gözükmesini istemiyorum. Yani burada e, bu gözükmesini istiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bunu bu sefer top screen'e değil, nereye yazmam gerekiyor? Buraya yazmam gerekiyor. Aslına bakarsanız burada bir product diye bir tanımlama yapmışız. Ee, ne yapabiliriz biz buradaki product'ı? Kullanmıyoruz zaten. Zaten burada ekli zaten. O yüzden biz buraya ne diyebiliriz? Ne detail diyerek ve buna da detail screen diyerek bunu buraya ekleyebiliriz. Şimdi tekrar yeniden tıkladığımız zaman şöyle bir siyah ekrana geldik. Aslında projemizde yönlendirme işlemi başarılı bir şekilde yapıldı. Burada tasarımda herhangi bir renk vesaire bir şey söylenmediği için ne oldu? Tabii ki anlayamadık. Flex bir ve background white dersem görmüş olduğumuz gibi detail screen sayfasındayız ve aynı zamanda aşağı taraftaki alanın gözükmediğini görebiliyoruz. Şimdi artık ne yapacağız? Burada bu arkadaşın props'larla değerlerini alarak işlemleri devam edeceğiz. Şimdi bunu bir sonraki derste anlatacağım ama yani bir sonraki videoda anlatacağım ama burada ben detail'dan sonra bir virgül eklersem bakın argümanlarımı ekleyebileceğimi söylüyor bana. Ve ben itemların tamamını eklemek istediğim için, tamamını göndermek istediğim için üç tane nokta ekleyerek ne yapacağım? Bunun yönlendirme işlemini yapmış olacağım. Aynı zamanda bir tek bu değil. Mesela ben bu sayfaya geldiğim zaman buradaki geri butonunu kullanmak istemiyor olabilirim. Evet, oradan basmasak olurdu. Ee, şimdi ben buraya geldim, tekrar buna bastığım zaman geri geliyor. Aynı zamanda ben şunu da yapabilirim. Ee, navigate, nav-, e, navigation navigate diyor ya, bakın burada e, go back var. Daha sonra navigate var. Reset var. E, dispatch var ve can go back var. Bunları da yine aynı şekilde zaman zaman kullanarak ne yapacağız? Yönlendirme işlemlerini yaparak devam edeceğiz. Şimdilik bu videoluk bu kadar, bir-, birazcık kısa olsun. Bir sonraki videomuzda hem buranın, e, detay sayfasının tasarımını yapalım, hem geri butonunu kullanalım, hem de diğer işlemlerimize devam edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.